Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bebişin yavruları olan Duman, Bulut ve Karayel'i gösteriyoruz. Bu da Duman.
Bakın arkadaşlar.
Çok sevimli.
Yeni doğdular.
Daha beş günlük filanlar.
Yavrularım. Anneleri kestanecik.
Anneleri kestane ve bizim bebiş.
Çıkarabilirsem size başka yavruları da götüreyim. Ben dumanı koyayım çünkü bunlar daha dört günlük falan. Bir haftalık olmuşlar burada.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi YouTube'a yeni döndüm. Onun uğruna elli abone oluruz inşallah. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle kestane burada bir yer bulmuş. Kestane de buraya gelip duruyordu. Biz de acaba burada ne var filan diye düşündük. Bir baktık. İşte yavrular var. Daha bir tanesinin karayelin e, göbek bağı düşmemiş arkadaşlar. Bir daha kurbanda geldiğimizde gene çekeriz inşallah. O zaman yürürler falan. Belki dışarıda olurlar. Almana gerek yok istiyorsan ben şuradan göstereyim. Veya sen göster.
Arkadaşlar bakın. Şuradalar. Ben size karayla alabilirsem alayım. Al abi sen tuta koy. Oturuyor bak karaya. Bak karaya.
Daha gözleri bile yani ya açılıyor. Daha yem yeni, yem, yeni açılıyor.
Kaçıyorlar.
Arkadaşlar kaç.
Bakın orada kaçmayı deniyorlar da arkadaşlar.
Tamam.
Zor alınıyor. Ben alabilirsem.
Alabileceğim mi?
Şu ensesinde. Yok.
Tamam arkadaşlar.
Biraz zor alacağım arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.